Herkese yeni videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz canlar. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün yine eşim Ertuğrul balık avlanmaya tutabilirsek. Ne Ertuğrul? Birkaç içecek bir şeyler falan alacağız.
Bu kek.
Ertuğrul falan babasıyla tutarken ben de oturacağım.
Kek.
Lütfen.
Bu kek.
Ertuğrul yapma.
Bu kek. Bu kek.
Durur musun? Sonrasında da bak ne konuşturacağım unuttum. Unutturdun.
Oh, bu kek. Bu kek.
Durun.
Oh no, bu kek.
Şunun tatlılığına bakın. Bir dur.
Bu kek.
Simsiyah gözleri bile belli değil.
Kek.
Beyim de burada. Evet canlar. Dün sahile balık tutmaya gidiyoruz diye çekmiştim. Ama sonrasında kaynanam aradı. Ali oradaydı. Ateşlenmiş. Onu doktora götürdüm. İlaçlarını aldım. Döner aldım. Bir şeyler yedirdim. Bıraktım. Tekrar şey vardı bizim komşunun aynı ablanın da genel hastalığı gibi yeğeni vardı. O da vefat etmiş. 28 yaşında söylüyordu böyle böyle hastalık var diye. Ama ben ablamın hastalığını bilmediğim için o diyordu. İşte keşke o zaman şey olsaydı.
İçim aldı.
Hayırlısı. Tamam anneciğim. Zaten fazla yaşamıyorlar. Mevlüdü vardı. Oraya gittik.
İçim alıyor bir içim.
Kur'an falan okundu. Eve geldim. Sonrasını çekmemişim.
İçim alıyor.
Şimdi alışverişe gittim.
İçim aldım.
Pirinç ıslattım.
İçim aldım.
Yemek yapacağım. Neler aldık göstereyim. Böyle üzüm aldım.
İçim aldım.
Tamam. Onu sen bana ver.
İçayar.
Şu çantayı bir odama koysana.
İçayar.
Tamam. Üzüm aldım canlar. Domates aldım. Hemen şöyle kısa kısa göstereceğim. Sivri biber aldım. Bu da kıvırcık.
İçi açam.
Annem kıvırcığa basma. Patates aldım. Dolma biber aldım. Yarın dolduracağım. Şimdi şey yapacağım. Ne söyleyeyim size? Pilav. Taze fasulye. Havuç aldım. Burada da salatalık var. Şöyle taze fasulyemi hemen ayıklayayım.
Anne, içim yiyeceğim.
Burada da soğanla sarımsak var.
İçemeyeceğim, içim.
Alışverişim bundan ibaret. Ha? Anneciğim vereceğim.
İçemeyeceğim.
Dur.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Tamam.
Evet canlar, pirincimi ıslatmıştım. Şimdi pirinci kavuruyorum. Şuradan da fasulyemi ayıklıyorum, hemen pişireceğim. Hava bugün öyle bir sıcak ki anlatamam. Geri gelmez hemen mutfağa girdim. Yandım. Fasulyeyi bir şey yapacağım ya, kavurmadan yapacağım. Bazı YouTuber arkadaşlarımı da görüyorum. Fasulyeyi yıkıyorlar, soğan, domates falan salça üstüne koyuyorlar. Öyle pişiriyorlar. Bakalım ben de öyle deneyeceğim. Öyle yapanlar da varmış aramızda. Geçen sormuştum. Ondan sonra bakalım. Ben de öyle deneyeceğim. Şimdi arpa şehriyeli yapıyorum. Tereyağımı falan koydum. Tuzumu koydum. Şunda da fasulyemi pişireceğim. Ali hastaydı. Acaba ne yaptı? Geri sabah gitti Aqua Park'a gideceğim diye babaannesine. Valla bu çocuklar laftan da anlamıyor, söz de dinlemiyor. Şimdi pirincim tane tane kavrulsun. Suyunu ekleyip kapağını kapatayım. Ay yorulmuşum. Bugün evlere süpürge falan tuttum. Süpürgem bakımdaydı İhlas'ın. Bakım yapıyorlar. Bazı filtrelerini değiştirip getiriyorlar. Su haznesinin bölümü çatlamıştı. Onu talep ettim. Süpürme başta günlük onu talep ettim. Onlar falan geldi işte. 2 gün mü 3 gün sonra geldi. Tabii ben o esnada Özlem durur mu? Şey yaptım. Halıyı kaldırdım elimle. Çırptım evin ortasına. Öyle hani tozutarak değil de tabii. Sonra su yaptım, kovayı açtı. Bezle <laughs> sildim. Süpürmeden öyle doluyor yani temizlik süpürgesiz bile. Ama süpürge <laughs> yani tabii ki başlı başına kurtarıcı. Şuradan bir de sodamı içeyim de. Ben şimdi yemeklerimi yapayım. Belki sonrasında Ersi Vakiki'ye gidebilirim. İç çamaşır almam gerekiyor. Birkaç şey kısa kollu falan evde giymek için. Konuşmaya bile halim yok. Gördüğünüz üzere. Bugün pazar. Canlar. Şöyle suyum kaynardı zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Bazen var ya suyu ayarlayamıyorum, lap oluyor. Eskiden çok güzel yapardım tane tane. Böyle suyunu çok koyuyorum. Ne yapıyorum bilmiyorum. Bazen de suyunu koyuyorum, diri oluyor. Şans işi herhalde. Şöyle çok az daha koyayım.
Onun kapağı nerede ki? Aha. Ulan makine kendi kendine yıkamaya mı geçiyorsun? Şöyle bakayım. Kapak temiz ama yine ne olur ne olmaz. Toprağın yüzümü yıkadım verdim. O onu yiyor dursun. Ben de yemekleri halledeyim. Şuranın kapısını açayım. Bayıldım. Şurayı açacağım. Eşim toplantı yapıyor bazen. Kapatıyorum. Ses gitmesin diye. Fasulye böyle bir yarım kiloya yakın alıyorum. Ya da yarım kiloyu biraz geçkin alıyorum. Çünkü Ali, Kaan, Ertuğrul falan yemiyor. Kuru fasulye, nohut öyle pilavın üstünde yiyorlar ama diğer türlü yok. Benim evde Toprak'la Kaan her şeyi yiyor ama böyle patlıcanlı taze fasulyeydi, pırasaydı, ıspanaktı onları yemiyorlar. Böreğin içinde yiyorlar Ali hariç. Ispanaklı börek. Bir gün de pırasalı deneyim de anlamasınlar. Biraz Ali pimpirikli benim. Biliyorsunuz. Şimdi ben şunu da yapıp koyacağım. Pişsin. Biraz başımı açacağım. Çünkü çok sıcak yandım ben. Yemeğin buharı da oldu. Şu hava boşluğu da şey. Çok sıcak canlar. Yemeği pişireyim. Pişirdikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, şöyle cacığımı yaptım. Sarımsaklı, sirkeli, tuzlu. İçine zeytinyağı, biraz da nane, kekik. Fasulyemi yağın üstüne koydum. Üstüne domates, sarımsak, soğan, salçamı koydum. Buhar ile pişirdim. Bakalım nasıl olacak. Pilavım da buhardan gözükürse böyle tane tane. Yani bugün menüm böyle. Allah bereket versin. Şimdi pişsin, yiyeceğiz. Yorulmuşum vallahi. Evet canlar, şöyle yemek sonrası bir arkadaşı kahveye gideceğiz. Ek tatlı falan alıyorum kahvenin yanına. Şöyle ölçüyor. Arkadaşlar şöyle tatlımı aldım. Benimkiler de şimdi Ali, Toprak, eşim sahile gitti. Kaan büyük ihtimal babaannesine gitti. Şimdi hemen şey yapayım. Ben de çıkacağım birazdan. Evet canlar, şu şekil aldım bakalım.
Ali birazdan gelir.
Canım olur.
Çayı da doldururken istersen.
Hı hı.
Bekle sana güzel bir şey yapayım ablacığım.
Hele başıma gelen. Hele şunların sunumuna. Dayanamayacağım, ağlayacağım.